Yağlar var değil mi?
Bir tane iki tane.
Evet. Hem de halk eğitim kurslarıyla. Anne tarafım usta benim, biraz oradan var.
Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Bamya kurslarımıza hoş geldiniz.
Hayallerinizin peşinden gidin. Ve biz bugün Balıkesir'de olma nedenimiz, evet teşkilatlarımızla bir arada olmak, teşkilatlarımızı diri tutmak, onları çalıştırmak. Ama bu halka açık toplantıda amacımız şu: hayalleri olan kadınlara devletimizin, hükümetimizin pek çok imkanı var, hibeleri, destekleri, teşvikleri. Biz o teşvik ve desteklerle hayalleri olan kadınlara bir kapı aralayalım, bir yol aydınlatalım, bir ışık tutalım diye buradayız. Onun için o hayallerinizin peşinden lütfen gidin ve onlara sımsıkı sarılın. Mesela benim iki dönüm yerim var, örtü altı seracılığı yapacağım. Ne yapacağım? Ya da ben bir orman köylüsüyüm. Ya da ben küçükbaş hayvancılık yapmak isteyen, kırsalda yaşayan bir kadınım. Ne yapacağım? O ne yapacağım sorusunun cevabını verecek bugün size buraya gelen katılımcılarımız, konuşmacılarımız. Diğer yandan bu destekleri alan öncü kadınları var Balıkesir'in. Kooperatifler var. Daha önce bu destekleri kırsalda, bölgede kullanan kadınlar var. Onlarla tanıştık biz. Çok mutlu olduk ve heyecanlandık onlarla yaptığımız tanışmalarla. Sizleri onlarla tanıştıracağız. Onlar başardı. Ve bu salonda bulunan ve bulunmayan herkes başarabilir ve hayalinin peşinden gidebilir. seksen bir ilde yüzlerce kadına bir kapı aralamak istiyoruz. Biz sadece kapıyı aralarız. Ama o kapıdan girip girmeme kararını siz vereceksiniz. O kapıdan koşarak mı gireceksiniz, tereddütle mi geçeceksiniz ya da o kapıyı ardına kadar açacak mısınız? O sizin elinizde.